Selamlar sanırlar, yeni videoyla karşınızdayım ve bugün sizlere yine Rick'in hesabından summon yapacağız. Eski adıyla Portakal. Şu telefonun sesini kısayım, tamam. Eski nick ile Portakal, daha önce kendisine summon yapmıştık. Şimdi adını değiştirmiş falan filan, bu kısımlar bizi ilgilendirmiyor. Fakat bayağı bir summon'ımız var. Depo boş, güzel. Bu ada da dolu. Anasını satayım. Herkesin ad nedense bir de hep summon şeyinin, summon anıtının yanında etrafı full dolu. Her türlü zorluğu çıkartıyorsunuz bana. Helal olsun hepinize. <laughs> Neyse. Çok fazla summon'ımız var. iki yüze yakın summon var. iki yüze yakın summon var. Ee, özel istekleri şu. Zyros. Bir dakika, bir daha bir bakayım, tam emin olsun da. Ee, Odin, Zyros, Sabrina. Bu üçü özellikle isteniyor. Burada Sabrina var mı? Yok. Sanırım bunlar açılmayacak. Ee, bir de özellikle Street Fighter değil, normal summon, düz summon yapmamızı istediler. O zaman daha fazla uzatmadan başlayalım. Blessing'imiz yok galiba. Aynen, Blessing'imiz yok, o yüzden öncelikle ateşi veya rüzgarı açma gibi bir şeyimiz de olmayacak. Zyros, Odin, Sabrina. Oo. Element tuttu. <laughs> Sabrina element şey tuttu ama yaratık tipi tutmadı. Olsun. Ee, şöyle bir durum var. İkisi P V P yaratığı, bir tanesi P V E yaratığı. Akia. Zyros yokluğunda gidebilir. Gerçekten Zyros yokluğunda gidebilir. Bu arada güzel parlatmaya başladık ama. Ooo! Water Demon mı? Water Demon. Kötü ama not beş not beştir. <laughs> Yani bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. İşime gelir. Ama cidden Water Demon yerine başka bir şey daha güzel olabilirdi. İşlevli bir şey. Mephisto mesela çok güzel olabilirdi bak. Rüzgara. Şu an herhalde en çok istediğim Elemental Demon rüzgardır. Çünkü daha bir işlevsel. Görünen o en azından. Bir dakika ya, dupe mü değil mi ona bir bakmak istiyorum. Lütfen olmasın çünkü. Değil, güzel. Dupe değil. Dupe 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 değil, dupe değil. Oo, Toros. Şimşek oranı güzel. Güzel parlıyor. Ay şimşek. Eskiden şimşek diyordum ya. Türkçe söyleyeceğim diye. Şimşek. Hadi şimşek. Hadi şimşek. Tamam, şimşek de yani. Parlama daha şey. Parlama daha güzel. Güzel parlıyor ama cidden. Adaları böyle yapınca acaba Hmm, olabilir mi? Bak kırk küsür açtık galiba. yüz elli idi. otuz sekiz açtık. otuz sekizde şu ana kadar <laughs> gayet güzel. Ee, üç, dört, beş, beş, altı parlama, bir tanesini at beş. Bence <laughs> gayet güzel bir oran şu an.
Dua edelim de böyle devam etsin ya. Her ne kadar kendime çok güzel şey alamıyor olsam da dedi ve Sierra aldı. Ee, <clears throat> kullan ya şey güzelliği var. Hani ben çıkartayım bunları, summonlayayım insanlar için. Ama rün derdi benim olmasın anasını satayım. Ben summonlayayım kalsın öyle. Mutlu olayım ben summonladım diye. Rün şeyle, statlarıyla onlar uğraşsın. Yok rün bulamıyorum, yok onu yapamıyorum, bunu yapamıyorum. Benim derdim olmasın. Ya şu an hesaba Ragdoll çıksa rünleyemem mesela. Hani ama bu benim Ragdoll istememem için bir şey değil. İstememem için bir engel değil. Tamam rünleyemeyeceğim ama neden Ragdoll hesabımda olmasın benim? Veya Gianna. Mesela. Bunlar önemli detaylar. Bunlar güzel şeyler. Nat beş summonlamak. Oyunun en keyifli yanı summon yapmak. Tamam evet çok geriyor. Şöyle geriyor. üç yüz scroll açıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Al otuz scroll'dan nat beş aldık. Mesela. Şimdi bunu yaşamaktan, o gerginliktense rune farmlamayı tercih eder miyim? Etmem. Ya bu küçük gerginliği tercih ederim. İşte bilmem kaç yıl biriktirdim hiçbir şey alamadım. Ulan bilmem kaç yıldır oynuyorsun bir tane Light Dark Nat beş alamadın. Gibi. Yen. Yargı Zindanı'nda ve Devouring'de gerçekten güzel. Devouring'de bu arada zor sıkıntı yaşarsanız, e, Crow çok kırılgan oluyor vesaire diyorsanız ikinci ataklı olarak Naomi veya Sigma'nın yanına Yen güzel olabilir. Hem sürekli hasar yardımıyla olsun hem boss'un atak çubuğunu daha da kontrol edebilme olsun. Gayet güzel oluyor. Uuu, Water Chun-Li. Wind dışı çok güzel görünüyor ya Chun-Li'lerin. Dhalsim'ların aksine. Ugh. Yalnız normal summon'dan e, Chun-Li gelmesi beni biraz şey yaptı. Şok etmeye değil. Ya sonuçta daha fazla ihtimal var ya işte şey gelmesinin. Uuu. İti an çomağı hazırla. Tam anlamıyla bu gerçekleşti şu an. Dhalsim dedim, Dhalsim geldi. O zaman Ryu. Ryu'lar ne güzel karakterler değil mi? Evrenin en güçlü yaratıkları Garo güzeldir. Özellikle ha Toa ve Toa Hard'da. Yani yüksek denemesi normal ve zorda. Ooo, Nat iki. Nat numarası iki Molong. Her ne kadar eskisi kadar güzel olmasa da güzel gidiyorum. Ben gidiyorum lütfen yani. Sen mi yapıyorsun onu? Ben yapıyorum. Ey izleyici, sana diyorum.
Güzel. iki nat beşte açılışı yaptık. Ve daha çok var. Ha ne diyordum? Ee, <laughs> Ryu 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 dedik. Yen dedim. Aa ne dedim unuttum lan. Aa, bu çok kötü bir şey ha. Bu cidden çok kötü bir şey bu arada. Bilmiyorum daha önce başınıza geldi mi ama tam böyle bir şey anlatacakken, bir şey söyleyecekken bir anda araya başka bir şey girmesi çok üzüyor. Ryu'lar dedim. Ryu ile ilgili bir şey söyleyecektim. Molongs çıktı. Neyse. Şurada not dört olmayan bir şey kalmadı. Tamam, güzel. Devam edelim bakalım. Neyse ne diyordum? Ee, Ryu gelse şu an daha iyi olur. Dhalsim yerine bir Ryu. Yen dedim. Baya baya ne dediğimi unuttum. Neyse Ryu'lar baya güzel. Wind hariç. Ah. Zaten Wind Ryu video, videosu tahminimce yüklenmiş olur bunu yükleyene kadar ama yine de söyle hani şey yapayım. Ee, Wind Ryu beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı ya. Gerçekten çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Bu kadar çok e, değişkene sahip, değişkene bağlı olup bu kadar geri dönüşü bu kadar az bir hasar şeklinde olması hem potansiyel olarak hem yani yok ya. Anlatılmaz yaşanır bu hayal kırıklığı, öyle söyleyeyim size. Çok çok güzel beklentilerim vardı Wind Ryu ile ilgili. Kısmet değilmiş. Ne yazık ki. Ağlayacağım birazdan. Birazdan gerçekten ağlayacağım. Ama iki nat beş aldık. Bu güzel bir şey. Bu güzel ve önemli bir şey. yüz ellide iki. Ya baktığın zaman yüz ellide iki yine çok mu? Çok yani. Tamam, mistikler bitti. Bu sırada summon'lara devam edelim. Summon taşlarından emin olmadığım için bir yazayım, kesin olsun, kesin olsun dedim. Grifonlar. Hadi ama. Bir dakika, parlama niye durdu? Mistiklerde bitti mi yani parlamalar, mistikler? Uuu, Rüzgar Barbar Kral. Dev on ikide özellikle bunun late, yani mid to late olan oyuncular için söyleyeyim. Ee, iki Lucian, Barbar Kral, Loren artı Crow Naomi. Hani e, yüksek miktarda hasar çıkaracak bir yaratık. E, size bir dakikalık bir Devon iki kadrosu sunabiliyor. Haberiniz olsun. Bu benim gerçekten şey yaptığım bir e, sevdiğim bir kadrodur. Yani tekrardan iki, iki Lucian kullanabiliriz bu sayede. Diyebiliriz. Tamamdır. Kaldığımız yerden devam edebiliriz huzur içerisinde. Teknik aksaklık olmasından nefret ediyorum ya. Her ne kadar çok teknik olmasa da aksaklık aksaklıktır. Aksaklıklara niye teknik aksaklık denir? Teknik olmasa bile teknik denir. Ne de güzel boş yapıyorum öyle. Zyros, Odin, Sabrina. Hala üçünden birini alamadık. yüz elli scroll'da o kadar parlattık. Bir tane Sabrina alamadık. Buradan da bir Zyros. Yok. Tamam. Sulardan bir Sabrina ama isteriz ya. Bence alabiliriz. İnancım tam. Bence alabiliriz. Uuu. Camilla. <laughs> Ay. Diyebilecek bir şey bulam- yani yok. Diyebileceğim bir şey yok şu an ya. Ne aldık? Fire Demon, Camilla, Molong. Bir an bu da Nat beş olacak sandım. O potansiyeli sezdim. Yine Sabrina yok. <laughs> Kaç? altı Light Dark. Hadi bakalım. Bunlarda da istemedi özellikle. O yüzden düz summon'la devam. Düz summon'la devam. Ahman. Dark Viking. Gizli zindanı var. Bir an şey yaptım da. Gizli zindanı var. Şampiyon Imp. Parla. Parla. Yok. Üzgünüm. <laughs> Hem parlamadı hem işlevsel bir şeyler çıkmadı. Son üç beş scroll. Aynı şekilde devam. Sabrina lütfen. Veya Odin Zyros. Yine Garo, yine Garo, yine Garo. Ha, hatırladım ne dediğimi. Garo ile ilgili konuşuyordum demin. Şeyden önce. Ryu'dan önce. E, Molong çıkmadan önce Ryu, e, Garo'ların Akroma katlarında hard özellikle yüksek denemesi normal ve zorda, asıl zorda e, Akroma katı oluyor. Hem iki Akroma bir Zyros hem de iki Chloe bir Akroma katı, doğru hatırlıyorsam eğer, tam emin değilim.
E, o katlar direkt Garo katlarıdır. Garo'yu koyarsınız. Hızlı yaptığınız takdirde e, bir de Zyros'u stun'lı tutarsanız eğer orada e, hiçbir şey, herhangi bir şekilde sorun yaşamazsınız. Otoya salın, Garo tek başına iki akromayı da yok eder. Aa, yan, neyse özel summon yaptım. Lütfen Street Fighter karakteri çıkmasın ya. Abigail yeni nesil Ejder on iki için kullanılabil-, kullanan insanlar var. Artı e, Necronic'te de kullanıyorlar hala. Hadi bakalım. Sabrina veya Nat beş. Hoş, daha ne Nat beş? üç tane Nat beş çıkardık. iki tane Street Fighter Scroll. Buradan ya Light Dark Ryu gelse. Üf. Mükemmel olabilir. Veya Light Chun-Li. Wind Chun-Li. Nope. Hadi Nat beş. Bu da Chun-Li. Su. Hmm. Yani. Yani. üç tane Nat beş aldık. Kesinlikle azımsanacak bir şey değil. Ne çok Nat beş varmış lan. Aa. Dur bakayım, merak ettim. Feng Yan, Geni, Sekhmet, Abelio, Nagmo... Ni- Sabahtan beri bak bunu görüyorum. Şey sandım. E, Nigong sandım. Çok üzülecektim. Nigong güzeldir. Water diyeyim. Ah, üçü de Water lan. Aa, ne? Belial'miş adı. Belial, Molong, Camilla. Chat'te var mı chat'te bir şey? Yok. Oğuz abi yani İyop araya rünler serpiştirmiş. Bütün övgüyü çalmış bizden. Terbiyesizlik bu Oğuz abi. Kınıyorum seni. <laughs> Bu arada söylemeyi unuttum. Rick benim lonca arkadaşım. O yüzden. O yüzden de isimleri biliyorum. Neyse. <laughs> İstediğimiz hiçbir şey alamamış olmak beni üzüyor ya. Neyse efendim. Evet sanırlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hadi hoşçakalın.